Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyisinizdir umarım. Ee, dilerim Allah'tan herkes iyidir inşallah. Arkadaşlar bugün sizlerle yine güzel bir çalışma yapacağız. Hadi bismillah diyelim ve işimize başlayalım. Simli iple yapacağım ben. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Önce zincirimizi çekelim. Bir miktar zincir çekelim arkadaşlar. Ee, daha sonra siz istediğiniz ölçüde zincirinizi çekin ve biraz da fazla çekin arkadaşlar zincirinizi. Kasma yapmasın. Her videomda söylüyorum ben bunu. Evet, zincirimizi çekeceğiz. Daha sonra ölçümüze göre azıcık da fazla çekeceğiz arkadaşlar. Öyle düşünelim. Evet. Çok güzel bir model çekimi yapacağım sizlere arkadaşlar. Evet. Bana bu kadar yeterlidir. Şimdi e, zincirimizi çektikten sonra tığ başı alıyoruz. bir, iki, üçüncü zincirimizden trabzanlar yapacağız arkadaşlar. Üçüncü zincirimizden trabzanlar yapacağız. Her zincirin tepesine bir tane trabzan yapacağız. Bu <clears throat> başlangıç lastiğimiz olacak arkadaşlar. Başlangıç lastiğimiz böyle. Siz isterseniz daha farklı lastik de yapabilirsiniz. Başlangıç da yapabilirsiniz. Ben model anlatacağım diye böyle şey yaptım. Bakın zincirin sonuna kadar böyle her zincirin tepesine bir trabzan yapıp gelelim arkadaşlar. Sıra sonuna geldim arkadaşlar, bakın. Trabzanlarımı yaptım, böyle sıra sonuna geldim. Şimdi üç zincir çek, çekip tığ başı alıyoruz. Tığ başı alıyoruz arkadaşlar. Bir değil ikinci trabzanın tepesine kenar trabzanı yapıyoruz. Bakın bir, iki, iki kenardaki trabzanla beraber arkadaşlar üç oldu. Evet, şimdi <clears throat> burada bir, iki, üç, üç, dört, beş tane zincir çektik. Arkadaşlar bakın beş zincirimizi çektik. bir, iki, üç, dört. <clears throat> bir, iki, üç, dördüncü yuvaya sabitledik. Bakın. beş zincir çektik. Dördüncü yuvaya sabitledik. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş. beş zincir çektik. beş zincir çektik arkadaşlar. Tığ başı aldık ve bakın bir, bakın bir, iki, üç, dört, beşinci yuvaya, beşinci yuvaya trabzan yaptık arkadaşlar. <clears throat> Beşinci yuvaya trabzan yaptık. bir, sıradakine yaptık. iki, sıradakine yaptık. üç, evet, sıradakine yaptık. dört tane trabzan, dört tane trabzan yan yana elde ettik. Bakın arkadaşlar. Tekrardan bir, iki, üç, dört, beş zincir çektik. Yine bir, iki, üç, dört, beşinci yuvaya sabitledik arkadaşlar. Bakın. Tekrar bir, iki, elim de çiğniyor. üç, dört, beş zincir çektik. Tığ başı aldık. Yine buradan saydık. bir, iki, üç, dört, beşinci yuvaya sabitledik. Evet, bakın. Burası da kenar trabzanımız olacak. Ben iki çiçek üzerinden sizlere çalışacağım arkadaşlar. Evet. Burası kenar trabzanımız. Bakın birinci sıramız böyledir arkadaşlar. Birinci sıramız böyle. Şimdi tekrardan bir, iki, üç zincir çekip işimizi çevirdik. Tığ başı aldık. Kenar trabzanlarımızı yapıyoruz. Bakın kenar trabzanlarımızı yaptık. Evet. Bakın kenar trabzanlarımızı yaptık arkadaşlar. Burada bir, iki, üç, dört tane zincir çektik. Bakın sıradaki boşluğa sabitledik. Zincirimizi sabitledik. Tekrar yine bir, iki, üç, dört tane zincir çektik. Yine sıradaki boşluğa bakın şuraya sabitledik zincirimizi. Tekrardan yine bir, iki, üç, dört zincir çektik. Tığ başı aldık ve bakın şu ara trabzanlarımızı, ara trabzanlarımızı yapıyoruz. Her trabzanın tepesine bir tane trabzan elde ediyoruz. Evet.
Evet, ara trabzanımızı da yaptık bakın. Şimdi tekrar bir, iki, üç, dört zincir. Yine bakın sıradaki boşluğa sabitliyoruz. Tekrar dört zincir. iki, üç, dört. Yine sıradaki boşluğa sabitliyoruz. Tekrar dört zincir. Tığ başı alıyoruz ve kenar trabzanlarımızı yapıyoruz. Evet. Bakın arkadaşlar, ikinci sıramızda böyle. Tekrardan şimdi üç tane zincir çekiyoruz ve işimizi çeviriyoruz. İşimizi çevirdik. Kenar trabzanlarımızı yapalım. Simli olduğu için milim de biraz yamulmuş ee, arkadaşlar. O yüzden çiğneme yapıyor. Evet, kenar trabzanlarımızı yaptık arkadaşlar. Şimdi bir, iki, üç, dört tane zincirimizi çektik. Tığ başı aldık. Bakın şuradaki birinci boşluğa değil, ikinci boşluğa trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç, dört ve beş. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane trabzan elde ettik arkadaşlar. Şimdi tekrardan dört tane zincir, dört zincir tığ başı aldık. Ara trabzanlarımızı yapacağız. Bakın sıradaki trabzanların her birinin tepesine bir tane trabzan yapıyoruz. Burası ara trabzanlarımız. Hiç değişmiyor arkadaşlar. Her seferinde sırası gelince her trabzanın tepesine böyle bakın, her trabzanın tepesine bir trabzan yapıyoruz. Şimdi yine bir, iki, üç, dört. dört tane zincirimi çektim. Tığ başı aldım ve bakın birinci değil ikinci boşluğun içerisine trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört ve beş. beş trabzanımı yaptım. dört tane zincir çekeceğim. Tığ başı alacağım. Kenar trabzanlarımızı yapacağız. Evet. Evet arkadaşlar, kenar trabzanlarımızı yapacağız.
Evet, bakın. Şimdi yine üç zincir çekiyoruz ve işimizi çeviriyoruz. Evet. Kenar trabzanlarımızı yine yapacağız. Her seferinde kenara gelince kenar trabzanlarımızı aynı eşit miktarda yapacağız arkadaşlar. Ve ara trabzanlara gelince ara trabzanlarımızı da eşit miktarda yapacağız. Evet, kenar trabzanlarımı yaptım. Burada yine bir, iki, üç, dört, beş tane zincirimi çektim. Bakın beş zincirimi çektim. Ve şuradan sayıyorum. Bakın bir, iki, üçüncü. Üçüncü trabzanın tepesinden sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş. beş zincir çektim. Tığ başı aldım ve yine ara trabzanlarımızı aynı şekilde yapıyoruz. Çok hoş bir model oluyor arkadaşlar. Bu arada eşim rahatsız, sizden uzak. Evet, yine beş zincir çekiyoruz. iki, üç, dört, beş. Ve yine bakın buradaki beş trabzanın bir, iki, üçüncü trabzanın tepesinden sabitledik ve bir, iki, üç, dört, beş zincir çektik. Kenar trabzanlarımız. Evet. iki, üç ve dört. Evet, bakın bu sıramızda böyle. Şöyle tutayım. Bakın arkadaşlar bu sıramızda böyle oldu. Şimdi yine üç zincir çekiyoruz ve işimizi çeviriyoruz. Yine aynı kenar bandımızı yapıyoruz. Yine bir, iki, üç, dört zincir çekiyoruz. Bakın arkadaşlar burada ne yaptıysak, burada ne yaptıysak burada aynısını yapıyoruz. Bakın dört zincir çektik. İlk boşluğa sabitledik. Tekrar dört zincir çekiyoruz. Sıradaki boşluğa sabitliyoruz. Tekrar dört zincir çekiyoruz. Tığ başı alıp ara trabzanlarımızı yapıyoruz. Her birine bir tane. üç ve dört.
Yine ara trabzanlarımı yaptım. bir, iki, üç, dört zincirimi çektim. Bakın sıradaki boşluktan ipimi sabitledim. Tekrar bir, iki, üç, dört zincir. Yine sıradaki boşluktan ipimi sabitledim. bir, iki, üç, dört zincir tığ başı alıp kenar trabzanlarımı yapıyorum. Bu arada siz istediğiniz şekilde yaparsınız arkadaşlar. Kenar trabzanlarını isterseniz daha fazla, isterseniz daha eksik, başlangıç lastiğini siz nasıl isterseniz öyle yaparsınız. Bakın bu sıramızı da böyle yaptık. Böyle yaptık. Şimdi yine üç zincir çekip işimizi çeviriyoruz. Evet. üç ve dört. Evet arkadaşlar, bakın kenar bandımı yaptıktan sonra bakın. Şimdi burada dört zincir çekeceğim. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Tığ başı aldım ve birinci yuvaya değil, bakın birinci yuvaya değil, ikinci yuvaya fıstık yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Beşli fıstık yaptım ve hepsini kapat, kapattım. Tekrar yine tığ başı aldım. Yine aynı. bir, iki, üç, dört, beş. Hepsini bir kapattım. Yine aynı tığ başı aldım. Aynı yuvaya yine bir, iki, üç, dört ve beş. beş defa da topladım hepsini bir ve bir zincir çektim. iki, üç, dört. Bakın. Şimdi dört zincirimi çektim ve ara trabzanlarımı yapacağım. bir, iki, üç ve dört. dört tane ara trabzanımı yaptım. Yine bir, iki, üç, dört zincirimi çektim. Yine burada ne yaptıysam, bakın burada ne yaptıysam burada da aynısını yapacağım. Tığ başı aldım. Birinci yuvaya değil, ikinci yuvaya bir, iki, üç, dört ve beş. Beşli fıstık yaptım ve hepsini bir kapattım. Tekrar yine aynı yuvaya bir, iki, üç, dört beş. Yine hepsini bir kapattım. Yine aynı. bir, iki, üç, dört ve beş. Yine hepsini bir kapattım, sabitledim. dört zincirimi çekiyorum ve kenar trabzanlarımıza. bir, iki, üç, dört. Evet bakın arkadaşlar, bu da bu da böyle oldu bakın. Bakın böyle. Şimdi üç zincirimi çekeceğim ve işimi çevireceğim. Şimdi buraya kadar bir örnek çıkarmış olduk arkadaşlar. Bakın buraya kadar bir örnek çıkarmış olduk. Şimdi şunu yapacağız. Bakın şu sırayı yapacağız. Şu sırayı yapacağız ve burada ne yaptıysak burada da aynısını yapacağız. Bakın şimdi ikinci örneğimizin, ikinci çiçeğimizin kurulumunu yapacağız. Kenar trabzanlarımızı yapalım. Yani e, iki çiçekten bir örnek çıkmış oluyor arkadaşlar. Bakın şimdi kenar trabzanımı yaptım arkadaşlar. Bakın şimdi kenar trabzanımı yaptım. Burada bir, iki, üç, dört, beş zincirimi çektim. beş zincir çektim. Bakın burada üç tane fıstık yapmıştık yan yana. Bu üçüncü fıstığın tepesinden sabitledim. Bakın sabitledim. Böyle sabitledim. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Tığ başı aldım. Ara trabzanımı yapıyorum. Yani bu ikinci çiçeğimizin, yani ikinci örneğimizin ilk sırasını yapıyoruz arkadaşlar. Ha dediğim gibi bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı sırada bir örnek bitmiş oluyor arkadaşlar. Her altı sırada bir örnek bitmiş oluyor. Şimdi biz altı sıra yaptık. Örneğimizi bitirdik. İkinci örneğimizin ilk sırasını yapıyoruz. iki, üç, dört, beş. beş tane zincirimi çektim ve ortadaki fıstığın tepesine sabitledim. üç tane fıstık var. Ortadaki fıstığın tepesine sabitledim. Yine beş tane zincirimi çektim. Kenar trabzanım. Evet.
Evet arkadaşlar bakın. İkinci örneğimizin de ilk sırasını kurmuş olduk. Bakın bu yaptığımız sıra arkadaşlar şuradaki birinci sıra. Birinci sıra. Buradan sonra artık bakın şöyle göstereyim. Şöyle göstereyim arkadaşlar bakın. Şimdi şu sırayı yaptık. Şu sırayı. Burada ne yaptıysak bundan sonra aynısını, aynı işlemi yapacağız. Benim videom çok uzadı arkadaşlar. Ben size daha büyük bir parçada çalıştım. Onu göstereyim. Onun üzerinden çalışırsınız. Bakın. İnşallah net anlatmışımdır. Bakın arkadaşlar. Şöyle tam ekrana getireyim. Evet. Umarım herkes yapabilir. Umarım herkes bir şeyler üretebilir. Bundan ne olabilir? Bundan çok güzel yelek olabilir. Hırka olabilir, şal olabilir, battaniye olabilir. Yani ne isterseniz onu yaparsınız arkadaşlar. Çok güzel bir model. Bakın şimdi biz nereye yaptık? Şu. Şu. Bakın bir, iki. Buraya kadar bir örnek. Bakın şöyle bir örnek arkadaşlar. Şöyle bir örnek. Biz ikinci örneğin şu ilk sırasını yaptık. Sizlerden ricam videomu izleyip eğer akrabalarınıza, tanıdıklarınıza, sevdiklerinize önerirseniz e, mutlu edersiniz bizi arkadaşlar. Emek ediyoruz. Sizler için bakın ben e, ne zorluklarla çekim yapıyorum hiç bilemezsiniz. Yani anlatmak istemiyorum. O yüzden sizlerden ricam izlemeniz, e, bizle, bizim videolarımızı başkalarına önermeniz. İnşallah hep beraber bu yolda yürüyeceğiz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Başka videolarda görüşmek ümidiyle inşallah diyorum.